Oğlumuza göz kulak ol. Gece buluşuruz canım. Adam kapıdan çıkarken bu cümleleri ardında bıraktı. Ne sevgisinin ne de yaklaşan felaketin farkındaydı. "Baban seninle ilgilenmemi tembih etti," dedi kadın sesini alçaltarak. Basit gibi görünen bu sözler derin sırlar taşıyordu. Zavallı ağabeyim, iki farklı kadının arasında ezilip durmuştu. Ruhu birine aitken hayatı diğerine mahkumdu. Bir gün cesaretini toplayıp sordu. "Hilal'i istemeye gittiğimde bana eşlik eder misin?" Yanıt netti, tereddütsüzdü. "Tabii ki, memnuniyetle." Ama yaşananlar bununla sınırlı değildi. Bu öykü burada kapanmazdı. Binlerce bölüm sürecek kadar karmaşıktı. Aldatılan kadın, eşini elinden alan kadını bir ruh ve sinir hastalıkları kliniğine kapattırdı. Öcünü sessizce aldı, vicdanını susturmayı seçti. Sedyenin yanında duran adamın sesi öfkeyle çatladı. "Eşimi bu sedyeye sen mi yatırttın? Ona ne yaptın sen?" Bakışlarında hiddet, çaresizlik ve geç kalmış pişmanlık vardı. Peki ya hafıza? Bir kuma olarak hayatına giren kadınla nasıl bir geçmişi olabilirdi ki? Aşk mıydı bu, zorunluluk mu, yoksa büyük bir yanılgı mı? Doktor soğukkanlı bir ifadeyle konuştu. "Sedye üzerine uzanın. Bunu detaylıca ele almamız gerekiyor." Ve işte o anda, geçmişin kilitli kapıları birer birer aralanmaya başladı.